Merhaba arkadaşlar, bugün size sümbül çiçeğimizin yapımını göstereceğim sizlere. Oyalarımız için çok şık, çok güzel bir modelimiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hangi renk istiyorsanız siz yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben fuşya ve beyaz seçtim bu sefer. Şimdi yapımını sizlerle paylaşacağım. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz bir santimlik organze, fuşya kurdelemiz ve alt yaprağı için yeşil organze iki santimlik kurdelemiz. Hangi renk istiyorsanız size kalmış arkadaşlar. Şimdi yapımına geçelim. İğnemiz zaten her zaman, makasımız, çakmağımız, ipimiz. Ucunu sivri bir şekilde kesiyorum. Şöyle göstereyim. Şuradan batıyorum. Bir santim kadar ileriden battım ve tutuyorum. Tekrardan aynı şekilde bir santim kadar ileriden battım, ittim ve tuttum. iki. Tekrardan aynı şekilde üç, dört. Bakın arkadaşlar, böyle burada birikecek. Tekrardan beş, dört oldu pardon. bir, iki, üç, dört, evet. beş, altı, yedi. Burayı bırakmıyoruz arkadaşlar. sekiz, dokuz, on. Arkadaşlar on sekiz tane yapacağız böyle. Evet arkadaşlar, tamamladım ben. Arkadaşlar on sekiz tane demiştim. yirmi dört tane yapacağız arkadaşlar. Yanlış söyledim. Çarkıfelek oyamızla karıştırdım. Sayımız yanlış olmasın. yirmi dört tane arkadaşlar. Ucundan batıyorum. Şöyle hafif aşağı indiriyorum. Ve çeviriyorum. Bakın göstereyim, tekrardan çeviriyorum. İğnemi sadece çeviriyorum.
Şöyle. Fazlasını tekrardan çakmakla yakıyorum. Şimdi çekeceğim. Fazlasını tekrardan çakmakla yakıyorum. Şimdi alt yaprağını oluşturacağım arkadaşlar. Alt yaprağını yapacağız. Alt yaprağı için de bize yedi santim organze kurdele yeter. Şimdi ben ölçeceğim. yedi santim kadar. Sizin için göstereceğim. Normalde ben göz kararı yapıyorum. Şöyle yedi santim kadar kesiyorum. Çakmakla yakacağım arkadaşlar şimdi. Evet. Şöyle yaktım, hazırladım. Yaktığımız yeri ortaya getiriyoruz. Şöyle. Üç defa üstüne atıyorum. Ve çekiyorum. Sabitlemek için arkadaşlar sadece o. iki ve üç. Şöyle arkadan çıktım. Tekrardan arkadan batıyorum ve üçte arkadan çıkıyorum tekrardan. Şöyle her bir köşesi böyle olacak. Tekrardan arkadan batıyorum. Hep arkadan alıyorum. Tekrar arkadan aldım. Çiçeğimi alıyorum. Şöyle göstereyim. Şuradan. Şuradan batıyorum. Şöyle şuradan tekrardan. Şurası içine girecek şekilde üst üste koyuyorum ve sıkıyorum. Arkadaşlar isterseniz şöyle birkaç defa çevirin. Ya da isterseniz çevirmeden yapın, direkt şuradan batın. İki defa üstüne atın ve çekin. Size kalmış burası. Ben çevirmiyorum. Tekrardan iki defa üstüne attım ve çektim, sıktım.
Evet arkadaşlar, çiçeğimizi oluşturduk şöyle. Şöyle yakından da göstereyim sizlere. Gayet güzel ve gayet şık bir modelimiz arkadaşlar.